Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için yıldızname bakacağım. Sizler yine içinizden niyetinizi tutun, dileğinizi tutun. Yine e, rakamlar, sayılar, bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, e, niyetinizi tuttuysanız içinizden de bir sayı tutmanızı istiyorum. İnşallah e, dileğiniz kabul olur. Bir dilek tutun. Evet, şöyle başlıyorum. Önce neyle başlayalım sevgili dostlarım? Hmm, sevdiğinden haber almak isteyenler. Bakalım neler var. Evet, şimdi. Hmm. Bunun yolu açıkmış sevdiğinizden haber almak için. Her şeyi makbul görmüşsünüz. Bunda bir hayır var diye e, düşünmeniz gerekiyormuş. Yani burada bir arzunuz, bir emeliniz e, olacakmış. Çünkü onun aklında, fikrinde hala varmışsınız. Ama sizin de hala aklınızda, fikrinizden e, çıkmıyormuş o. E, yani ama sizin <clears throat> şöyle söyleyeyim, aranızı bozanlar, düşmanlık yapanlar e, olabilirmiş. Bu daha çok sizin yakınınızdan, ekmeğinizi yiyenlerden olabilirmiş. Yani burada e, aranızı bozmaya çalışan insanlar olabilir. Ya da işte size ya da ona işte birleşmeyin, arama, sorma, gitme diye aklını çelenler olabilirmiş. Kimsenin sözlerine aldırmamanız gerekiyormuş. Yani burada bir e, yüzük olduğu da söyleniyor. Eğer ki böyle sevgiliyseniz, tekrar bir araya gelirseniz bir yüzük gündeminiz olabilirmiş. Eğer evliyseniz aranızda bir bozukluk varsa yüzük e, yazdığına göre tekrardan e, bir birleşme, tekrar bir araya gelme gibi bir gündemde olabilirmiş o şekilde. Çünkü onun da niyeti, senin de niyetin e, saf ve temizmiş. İşiyle gücüyle ilgili sorunu olan birisi varsa burada e, şöyle söylüyor, e, birçok şeyi emel edersiniz, arzu edersiniz. Demek ki terfiyle, atamayla ya da bir iş başvurusuyla ilgili inşallah yakın zamanda bununla ilgili haberler alacaksınız. Ama her zaman tedbirli olun diyor. Her zaman bir tedbir olmanız gerekiyor ve vatanından çıkarak, yani yabancı ülkeye giden insanlar e, ya da gitmek isteyen insanlar, bir iş bağlantısı olan insanlar bunun da hayırlı olacağını söylüyor. Bir e, yani yolculuğunuz olacakmış bununla ilgili. E, yani burada işle güçle ilgili bir mertebe de alacakmışsınız. Yalnız burada e, işinizle ilgili bazı insanlar engel olabilirmiş. Bir de sebat etmeniz gerekiyormuş. Yani kapıyı vurup çıkmamanız gerekiyormuş. O zaman e, sizin bu işinize engel olmak isteyen insanların yüzünü güldürmüş olurmuşsunuz. Yani burada Bir iş başlangıcı, herhangi bir işle ilgili bir düşüncesi olan ya da ben yabancı ülkeye gitmek istiyorum ya da bağlantılarım olacak mı diye düşünen birisi varsa bunun hayırlı olacağını söylüyor. Orada bana da bir rakam verdi. Onu yazacağım şimdi. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi çocuklarıyla ilgili sorun yaşayan, elindekinin değerini bilmeyen insanlar varmış. Yakınlaşmaya çalışıyormuşsunuz, onlar uzaklaşmaya çalışıyormuş evlatlarla ilgili. Demek ki sizin ne düşündüğünüzü sorar ama sizin düşündüğünüz şeyi, söylediğiniz şeyi yapmaz. Sizi biraz bu konuda üzüyor. Yani onun için tasarladığınız şeyleri bir insan için heba edebilir diyor. Okulu işiyle ilgili de sorun olmadığını söylüyor. Evlat için çok üzülmeyin, her şey yoluna girecek. Evlatla ilgili, hükümetle ilgili bir sorunu varsa oradan da hayırlı güzel haberler alacağınızı, eğer bir sağlık sorunu varsa da bunu selametle o sağlık sorununun uzaklaşacağını, iyi olacağını söylüyor. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi, şimdi rastgele açtım. Ömrün boyunca hep kırıldığını düşünüyorsun. Sevgi bulamadığını, sevgide sadakat bulamadığını, e, yani bu konuda çok hassas olduğunu, temiz kalpli olduğunu, sana iyilik, kötülük edenlere bile iyilik yaptığını ama daha sonrasında da pişman olduğunu bunu söylüyor. Ee, bazı insanlara karşı çok hiddetlenmişsin. Yani bazen bir aslan gibi kükrüyormuşsun. Ee, yani burada senin iyi niyetine, dostluklarına, ilişkilerine nankör gelen insanlara ya da aldatma eğiliminde olan insanları e, kırmaktan çekinmeyecekmişsin. <clears throat> Ama her konuda dikkatli olun diyor. Yani kafanız çok iyi çalışır, çok fazla hisleriniz ön kuvvette. Ee, burada e, çok fedakarlık yapmışsınız, e, çok cana yakın davranmışsınız ama içinizde bir şüphe ve bir kıskançlık, bir şüphe varmış içinizde, onu söyleyebilirim. Evet, normal açıyorum. Tam anlamıyla güvendiğiniz bir insan birden değişebilir. Kaşları bitişik gözüküyor. Yani burada kızgın, öfkeli, ne yaptığını anlayamazsınız. Dedi, demin de söylediğim gibi yoğun bir his içindeymişsiniz. Yani bazen kin ve nefret duygusu oluşabiliyormuş sizlerde. Buna dikkat etmelisin diyor. Ama aklına gelen şeyler kafanı bir hayli kurcalayacak. Ama bazı şeylerin doğruluğunu anladıktan sonra yüreğin, kalbin, her şey hafifleyecek diyor. Evet, şimdi Burada yeni bir aşk, yeni bir ilişki için dinleyenler varsa yeni biriyle karşılaşacaksın. Ee, burada e, senin için gayet iyi olacakmış. Yalnız sık sık fikir değiştiriyormuşsun. Yani bazen sevdiğini sınamayı düşünüyormuşsun. Bu hiç fark etmez. Sevgi konusunda, para konusunda sınıyormuşsun. Acaba benden bir çıkarım var. Gerçekten beni seviyor mu? Şüphe ve huysuzluk, huzursuzluk yapmayın. Çünkü sizin düşündüğünüz aksi çıkabilir. E, demek ki burada yeni bir ilişkide güven önemli. Güvenin önemli olduğunu söylüyor. Gerek sevdiklerinle başarı olacak diyor. Yani burada güzel şeyler olacakmış. En sevdiğin kişiyi bulacakmışsın. Çünkü çok fazla sen de sınanmışsın bu hayatta. Evet, şimdi bir rakamımız var. Onu yazalım. Evet, şimdi işiyle gücüyle ilgili tekrar bakalım, işlerle ilgili bir dönüşümün olacakmış. Bir dönüşüm, işle ilgili, para kazancıyla ilgili güzel şeyler olacağı söyleniyor. Hemen bir not almam gerekiyor burada sevgili dostlarım. <clears throat> Güzel şeyler olacakmış. Parayla ilgili kazanımların olacağı söylüyor. Kalbine bir korku düşmüş. İşimden mi olacağım, gücümden mi olacağım, yerimi mi kaybedeceğim? Bu korkuya gerek yokmuş. Evet, bu şekilde veriyor. Şimdi bakalım. Evet, şimdi. Orta boylu birisiyle karşı karşıya geleceksin. Bir konuşma olacak. Eski bir dostluk, bir düşmanlık dostluğa dönüşecek diyor. Bir konuşma olacak diyor. Ee, yani burada malla mülkle ilgili bazı şeyler varsa, kafanda soru işaretleri varsa malın mülkün çoğalacakmış. Ee, ziyadesiyle para konusu bitecekmiş. Yalnız uykunda bazı sorunlar varmış. Çünkü bir hilekarlığa maruz kalmışsın daha önceden. Yüzü güleç, tatlı sözlü insanlara da pek güvenme diyor. Evet, şimdi bakalım. Hmm. Uzun süredir işlerinin yolunda olmadığını düşünüyorsun. Bir uğursuzluk olduğunu düşünüyorsun. Kendini bol bol okuman gerekiyor. Nazara ve göze çok fazla geliyorsun. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi hasta biri dinliyorsa seni diyor, hastalığına şifa bulacağı söyleniyor. Ee, burada e, hastalarla ilgili bir ameliyat, herhangi bir şey varsa da güzel geçeceğini, e, hastalığı artmasına rağmen iyileşeceğini söylüyor. Yani burada hastalıkla ilgili sağlık veriyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi bir not aldım. Evet, şimdi aşk.
Bakalım. Hayatında sırlar varmış. Pek çok sırları saklıyormuşsun aşkla ilgili. Dostluk kurduğun biriyle bazı şeyleri gizli tutmaya çalışıyormuşsun. Bir dostuna demek ki aşkınla ilgili bir şeyler anlattın. Burada gizli tutmak istediğin bazı şeyler varmış. Ee, ideallerin varmış. Aşkınla ilgili zorluklar ve mücadelen varmış. Ee, bu idealler uğruna savaşacak <clears throat> ve zorlukları ortadan kaldıracakmışsın. Ne pahasına olursa olsun yenilgiyi asla kabul etmeyecek ve kazanacakmışsın. Yalnız senin e, aşkla sevgiyle ilgili seni çekemeyen düşmanların çok fazlaymış. E, inanılmaz sebat ve sabır içindeymişsin sevgiyle ilgili. Çünkü karşındaki insanı ne olursa olsun değerli buluyormuşsun ki o da seni değerli buluyor. Ama ortada ikinizin mi bir sırrı var, onun mu bir sırrı var bilmiyorum. E, hatta düşündüğünüz zaman sizi bile kendinizi bile rahatsız eden sırlarmış. Bu yüzden zaman zaman huzursuzluk ve sıkıntı olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyormuş. Yani burada bir ahenk var ama e, karşınızdaki insanda sizde ya da bir şüphe ve kin olabilirmiş. Buna dikkat etmeniz gerekiyormuş. Evet, şimdi şöyle düzeltelim bunu. Evet, bakalım aşk, sevgi, evlilik. Evet. Geçmişe bağlı yaşıyormuşsunuz. Bildiğinden caymıyormuşsun. Ee, burada geçmişi bitirip geleceğe bakman gerekiyormuş gönül işlerinde. Ee, şöyle söylüyor, kuvvetli bir aşk yaşanabilir. Dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü uzun süren bir macerası aşkı da olabilir. Ancak evlilikle sonuçlanabilir diyor. Yalnız bu insan ilişkisinde pek mutlu değilse onu uyar diyor. Evlilikte de eğer şüphe içinde devam ediyorsa birçok problem ortadan kalkacak diyor. Bunun nedeni diyor geçmişi unutması gerekiyor. Yeni yola çıkacağı evliliklerde de kendi fikirlerinde ısrarcı olmalı diyor. Artık ne istiyorsanız bilmiyorum. O zaman aşkta ve evlilikte büyük başarı olabilirmiş. Yani e, burada e, şöyle söyleyeyim, eğer yeni bir aşk varsa da evlilikle ilgili bir şey düşünüyorsanız evlilikle ilgili güzel şeyler olacakmış. Herkesin onu beğendiği beğenmediği çok umurunda değil. O apayrı bir alem ve dünyası vardır. Aslında çok zevklidir. Sadece aşık olduğu zaman bazı fedakarlıklar onu üzebilir diyor. Buna dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü cömerttir, merttir, iyi niyetlidir diyor.
Başkalarına yardım etmenin e, sevgide de olsa, insanlıkta da olsa fedakarlığın şart olduğunu düşünürler diyor. Sevdikleri adeta onun için kutsaldır diyor. Yalnız onları kırmamak, gücendirmemek adına kendileri kırılmamalı ve gücenmemeli diyor. Yani burada çok fazla fedakarlığın da iyi olmadığını söylüyor. Bir insana karşı karışık duygularınız varmış. Arkasını dönüp giden insafsız biri de olabilir bu. İnsanlar ömürleri boyunca gerek uzun gerek kısa yolculuklar yapar. Bu yolculuklar hayatın değişik yönlerindedir. Aslında kendisini bile savunacak gücü yoktur diyor. Yani artık sizin bu aşktan, sevgiden yorgun olduğunuzu, bazı eğer ki bu sürekli küsme, gitme gibi bir şey varsa artık bunun tek başına kalmasının daha hayırlı olduğunu söylüyor. Zenginlik, para, yükselme ile ilgili, ünle ilgili bir zenginlik olacakmış. Bu konuda çok inatçıymışsınız zaten. Bildiğinizden şaşmıyorsunuz. Kendinizi tam anlamıyla da ifade edebiliyormuşsunuz. Programlı bir işiniz varmış. Bu programlı işte yükselecekmişsiniz. Bazen daha önce e, hayal kırıklığı olmuş ama pes etmezse başarıya gider, başarıya erişir diyor. Bazı insanların farklı olduklarını görebilirmişsiniz. Her şeyin değerini çok çok iyi biliyormuşsunuz. Biraz elinizi sıkmanız gerekiyormuş parayla ilgili. Dostluklara çok güvenme. Bazıları rol oynuyor diyor. Her insanın tarafsız olmasını da bekleme diyor. Yani senden alıp başkasına, başkasından alıp sana getirebilir. Kimsenin sözüne, lafına kalma diyor. Dostun da olsa, düşmanın da olsa bir sınır çizmen gerekiyor diyor. Kendi imkanlarınla yükseleceksin. Hislerin, mantığın çok ön plandaymış. Bir başarı arzun varmış ve almak istediğin bir şey varmış. Akla hayale gelmedik şekilde bunlara kavuşacak. İstediklerini elde edecek sonunda diyor. Yalnız kararsız olduğunu ve karamsarlığa kapıldığını söylüyor. Evet, herkese güvenme. Herkesten doğru endişe ve şüphe vardır. Ama e, gardını yani belli seviyede almalı. Herkes de düşman değildir diyor. Bazı çıkışlardan kaçınmalı diyor. Sakin, ağırbaşlı, durgun gözükebilirsiniz diyor. Kimseye kötülük etmezsiniz, kimseye ilişmezsiniz. Bu durgun hal bundandır diyor. Ne yaptığınızı iyi bilirsiniz ama dikkat et diyor. Durgunken de, sessizken de diyor. Hata yapma olasılığınız olabilir. Dikkat edin. Güzel sonuçlar olsun sizin için hayatınızda diyor. Evet, son sayfayı açıyorum. Şimdi iki kişi resmen dostken düşman olmuş gibi. Ee, yani iki tarafta da ne hayır ne şer varmış. Birbirlerini yenemedikleri, mahkeme hukuk işleriniz mi var bilmiyorum. Bir anlaşmazlık, barışıp barışmayacakları şu anda belli değil diyor. Ama e, Bir arada olan biri ara bulucu gibi bir şey olacakmış. Bir kadına da e, çok aşık olan birisi varmış arkadaşlar. Kendisini sevip sevmeyeceğini merak ediyormuş. Onun için şimdilik bir şey diyemeyiz deniliyor. E, eğer istemiyorsa fazla ısrarcı olmasın. Eğer çocuk için seni bekleyen, dinleyen biri varsa ona e, söylediğini söylüyorum arkadaşlar. İkiz, bir ikiz olacağı söylenebilir. Demek ki bir ya iki çocuk olacak, anladın mı? Ya da bir tedaviyle olacak bilmiyorum ama o şekilde rızkı bol olacak. Evet, şimdi rızkınızın bol olacağınızı söylüyor. Çocukla ilgili güzel şeyler söyledi. Önünüzdeki süreçte de kayıpların döneceği, ayrılıkların birleşeceği, kafanızdaki soru işaretlerinin biteceği söyleniyor. Hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili dostlarım, şimdi içinizden rakam tuttuysanız üç, beş, dokuz arkadaşlar. Çıkan önüme bu. Hiç hesaplama yapmadan sürekli aynı rakamları verdi. üç, beş, dokuz sürekli aynı şeyleri veriyor. Evet dostlarım, iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.